Hem o mirası hem o kültürü kaybediyoruz, dışa bağımlı oluyoruz. Genel anlamda da çok üzücü.
Şimdi bütün problem orada bakın. Biz şuradaki işte Erzurum günlerinden başladık ama hayat birbirinden koparamıyorsun.
Evet.
Yani o ürünün buraya gelmesi için orada üretim şart. Ya sanayi tarımı dediğimiz büyük kartellerine mi geçer? İşte bugün Güneydoğu'daki açık ne söylüyorum? Yahudiler ve Siyonistler bu işin şeyidir. Hele tarım sektörü ve tohum sektörü tamamen bunlardır. Ben bir çiçek festivalinde, yani uluslararası organizasyonda bu işin ağababaları şeydir, Yahudiler ve müthiş dünya hakimler ve bilmem ne obit dediğimiz şey, bir sene veriyor, ikinci sene tohum alamıyorsun gibi.
Evet, hibrit. Evet.
Yani buradan da bakarak hem bizim işte
Valla ben büyüklerimizden hatırlıyorum. Babaannem ekerdi. Üründen tohumları toplardı.
tabii.
Onlar işte böyle güneş görmeyen karanlık bir yerde şişelerin içerisinde saklanırdı, kurutulurdu.
Kurutur, koyar ve seneye aynı şeyi ekerdi.
Seneye tekrar ekilirdi. Yıllarca devam etti. Şimdi ne olduysa bir ekiyorsunuz, bir daha yok.
Yok, bir daha yok. İşte ama bak bu sistem bu. Hani dedik ya, inançlı insan, sen doğayı yok ediyorsun, <laughs> geleceği yok ediyorsun. Çünkü çıkarın için tohumu bile yok ediyorsun.
Ticarete dökmek istiyor adam. Neden bir daha satsın, bir kere satsın da işi bitsin.
Ama zaten ticaret. Tabii.
O istiyor ki hep satın al.
Ya çok basit bir örnek bu, işte çiçek sektöründe çim ekiliyor, işte bahçeler, herkes doğal olarak çim istiyor.
Evet.
<clears throat> X bir çim <clears throat> markası var. 5 sene müthiş. 6. sene kuruyor ve bir daha yok. Ya bunu nasıl becerdiniz ya? O kafayı daha güzel <laughs> şeylere çalıştırın da yani daha refah, daha şey.
Kullanın. Evet.
Ya bir de şey var ya, tekelleşme yani dünyada bu. Bunun 1900'lülerin başında, 2000'lerin başında Fransa'da <clears throat> bilirsiniz tarım işçileri şeye yürüdü. Paris'te traktörlerle meclis bastılar.
Hı hı.
Sloganları şuydu: hektar değil komşu istiyorum. Çünkü tekelleşme başlayınca yani sanayi tarımı küçük toprak sahiplerini yok etmeye başlıyor. Yok ede de en son adam da satmak zorunda çünkü 10 dönüm yeri kalıyor, 5 dönüm veya 100 dönüm ama trilyonluk arazi alıp sanayi tarımı yapmak istiyor. Hektar değil komşu istiyorum. Çünkü artık şeyleştirme başlıyor. Yabancılaşma ve tekelleşme. Yani düşünün, hep bunu konuşuruz.
Hı hı.
<clears throat> Bakkal amcayı herkes özlüyor. Siz yetiştiniz mi bilmiyorum ama.
Evet, evet, evet. Yetişmem mi?
Yani şimdi tekelleşme, AVM'ler, büyük işte binalar. Şu an bakkal amcayla ve muhatabın yok. Her şey işte kredi kartına bağlı, mekanikleşmişin. Alışverişini yapıyorsun, cırt geçiyorsun, insanlarla bir de muhatap değilsin.
Evet.
Yani bu.
Artık mutfak masrafından suyuna kadar hatta. Hadi bir kıyafetle başladı.
Ha, tabii. Yani ya eskiden <clears throat> Muhatap olurdu. Fransa bir ara bu kahveler gelişmesi için, yani o Paris'teki, Şanzelize'deki teşvik verdi.
Hı hı.
Çünkü insanların iletişim koptu diyor. Mekanikleştik. <clears throat> Onlara kredi çıkarıp o ilişkileri devam ettirsin istiyor. Türkiye'de de bu yapılabilir mi? Yapılır. İşte bu Erzurum günlerinden başlayıp işte bürokratıyla, devletiyle, sanayicisiyle, iş adamı, bunlara sahip çıktığımız zaman ciddi anlamda o insan iletişimde, insan dokunuşunda, o soğuk insanların sıcak yüreğini hissetmek için ona dokunman lazım.
Tabii.
Onun için de bu önemli. Yani üretim, üretim diyoruz. Artı evet, o ilişkilerin gelişmesi, çünkü bu topraklar